Herkese merhaba. Bugün lokum gibi pişen anne usulü kabak tatlısı. Ben üç kilo ile hazırladım. Kabuklarını soyduktan sonra bu şekilde küp küp kesip tencereme alıyorum. Üzerine bir kilo toz şekerimi üzerine gelecek şekilde ekliyorum. iki su bardağı su, on adet karanfil, bir çubuk tarçın. Tenceremizin kapağını kapatıp kaynayana kadar orta ateşte kaynadıktan sonra ocağımızı iyice kısıyoruz. Kısık ateşte üç saat bu şekilde kaynattım. Siz de mutlaka kontrollü bir şekilde kapağı kapalı şekilde pişiriyoruz. Tamamen soğuduktan sonra tahinle servis ediyorum. Ben kahvenin yanına servis ettim. Siz istediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimden de haberdar olmak için bildirimler tuşu açmayı unutmayın. Bir dahaki farklı bir tarifte görüşmek üzere.